Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle bir araya geldik. Son yüzyılımızda sosyal devlet diye bir kavram ortaya çıkıyor. Hani devletin sorumluluklarından bir tanesi de şu: dezavantajlı insanların dezavantajlarını minimuma indirmek, onların yanında olmak. Devletimiz de bu konuda işin açıkçası hem dünyadaki örnekleri kendi bünyesine almakla beraber dünyada da öncü olan çeşitli politikalar yürütmektedir. Ben bunlardan bazılarını size saymak istiyorum, paylaşmak istiyorum. Sadece bizim ilimizde 2022 yılında 652 tane engelli kimlik kartı verilmiştir ki bunların çok çeşitli avantajları vardır. Bunlar toplu taşıma araçlarından ve demir yollarından ücretsiz istifade etmektedir. Tüm iç ve dış hatlardaki uçuşlarda indirimli tarifeyle engellilerimiz ondan istifade etmektedir. Müze ve ören yerlerine, milli parklara, tabiat parklarına, devlet tiyatrolarına tamamen ücretsiz girebilmektedirler. 200 metrekareden küçük tek konutu olan engelliler emlak vergisinden muaftır. Vergi vermemektedirler. TOKİ'nin hazırladığı projelerde engellilerimiz için belli bir kontenjan ayarlanmakta ve buraya kendi içlerinde tabi tutulmaktadırlar. GSM operatörlerinde yine engelliler için özel tarifeler vardır. Engelli bireylere çok önemli motorlu taşıtlar alımında ÖTV indirimi ve muafiyeti hakkı tanımaktadır ki bu da engelli ailelerin yaşamını hakikaten kolaylaştırmaktadır. Bu mesele hülasa hepimizin meselesidir. Sadece devletin meselesi değil, milletin meselesi, insanlığın bir meselesi, komşu olmanın bir gereğidir. Hep beraber engelsiz Türkiye diyerek sözlerime son veriyor, saygılar sunuyorum.